Anneeli bahçesine hoş geldiniz. Bahçelerde artık insan ömrü gibi gelip geçiyor. Her şeyin bir vakti var. Salatalıklar biraz uçlarından tazelenmiş. Bir tarafı kuruyor, bir tarafı da yeniden yeşil. Güneşten korumak için domateslerin üzerine ot atmıştım. Güneş yakıyor domateslerimi. Çok şükür Allah bugün de rızkımızı verdi. Bir kova fasulye, bir yarım kova da salatalık, domates, biber topladım. Anneeli bahçesinin ürünleri. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdiden hayırlı cumalar olsun.